Ulan adam ödülü duyunca pıtrak otu gibi bitti ya la orada.
Biz de burada bittik Şenol. Basri her an tepemize binebilir, taş taşlar gidebilir.
Ah Rüstem ah. Kendini de yaktın, bizi de yaktın be.
Sene altmış dokuz. Filmin adı Cenk Hakimi. Ben Cenk Meydanı'nda yatan ölüler arasında sadece biriyim. Orhan abi hala savaşıyor. Bu sırada atlılar saldırıyor. Kalkıp kaçsam yönetmen beni oyar, aç kalırım. Atlılar geliyor, geliyor atlılar. Ezilmemize ramak kaldı. Hemen kelime-i şehadet getirdim. Rahmetli babamın kokusu burnuma geldi. Küçükken yediğim pişillerin tadı ağzıma geldi. Gidiyorum yani. Yola çıktım bile. Birden bir ses yükseldi. Kestik! Atlılar dur! Durdu atlılar. Yönetmene döndüm. Şaşkın. Meğer Orhan abi kükremiş, o bağırmış. Adamlar ezilecek görmüyor musunuz diyor. Yönetmen deli olmuş. İki tane figüran için negatif mi harcanır dedi. Baban da anan için aynı şeyi düşünmüş, sen doğmuşsun dedi Orhan abi. Bu karı için kondom mu harcanır demiştir. Yoksa seni niye yapsın? Ölüm sessizliği vardı sette. Tıpkı burada olduğu gibi. Orhan abi üzerindeki kostümü çıkarmaya başladı. Don atlet kalıncaya kadar soyundu. Biz de onunla birlikte tabii. Sette elliye yakın yardımcı oyuncu donlayız. Tiyatroda hayvan kostümü giyen insan çok gördüm. Ama siz burada insan kostümü giydirip itip kakalayabileceğiniz hayvan sürüsü arıyorsunuz. Biz onlardan değiliz dedi. Terk ettik seti. Kostüm kamyonuna gittik. Vermediler. Vermediler kendi giysilerimizi. Biz de donla yayıldık İstanbul'un dört bir tarafına. Orhan Kula bizim kahramanımızdır. Sektöre kendine gel lan diyen ilk yardımcı oyuncudur. Bu ödülü Orhan abim için alıyorum. Huzur içinde yat Orhan abi. Bizim de ödülümüz var artık.
Ee, Rüstem Bey bu anlamlı konuşması için teşekkür ediyoruz.
Niye kaçtın lan sen? Kavganın en heyecanlı yerinde kaçtın. Dövecektik sen kaçmasaydın. Korkak tavuk. Püh senin kalıbına.
Koku falan değil mi? Süper güçlü adamım. Gece görmem on beş tane. Baktım yerde günüm topu gördü köpekler. Ay yemek yollar.
Allah kurtarsın arkadaşlar.
Eyvallah, hayır, kötü bir şey değil inşallah.
Yok ya, vallahi ben de anlamadım ki. İnsanlar kavga ediyordu. Daldım aralarına, ayırayım dedim. Bir de baktım herkes benden şikayetçi olmuş. İnsanlar işte, garip.
Geçmiş olsun abi. Olur öyle şeyler. Takılmamak lazım.
Ben de takılmıyorum zaten. Kafama göre takılıyorum.
Sorarsa şarkıcıdan dayak yediğimizi söylemeyin. Bu herif yer bizi. Bir şeyler söyleyin, havalı gözükün.
Oh, biz anlattık neden düştüğümüzü. Bir de siz söyleyin bakalım ne yaptınız?
Benim soracağım, nişanlımı aldım.
Cinayete teşebbüs.
Cinayet! Direkt cinayet. Ben elimi korkak alıştırmam. Kaldırdım mı indiririm. Bende teşebbüs yok. Direkt sonuç odaklıyım. Kurtlar Vadisi'nde sekiz bölüm oynadım.
Ben de kurdun kendisiyim. Bir dakika, bir dakika. Fuhuş ne alaka? Suç mu bekarken biriyle birlikte olmak? Ha?
Değil mi?
Değil lan tabii. Sen bizden bir şeyler gizliyorsun. Hani zaten seni de gözüm tutmadı biliyor musun?
Yok yok vallahi suç. Ben kendime sana vallahi suç. Bir dakika saçma vallahi kendime yatıcı. Bu yani kapalı gezelim başka bir şey yok.
Tamam tamam anlayacak. Sus yeter.
Adamın dediğini anlamıyorum ki ben. Ne anlayacağım? Allah'ım ya.
Onur, Özgür, Osman, ben de gelin.
Ha! Koydun mu? Koydun mu ha? Söyle. Oo! Koydun mu? Koydun mu? Oo! Koydun mu? Koydun mu? Ne haber? Üç tane kozalağa vurdun. Hepsini çat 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 vurdum.
Pınar ne yapıyorsun sen ya? Resmen kendini kaybettin. Sen böyle rekabetçi bir tip değildin. Ne sen nasıl bir hırs küpüymüşsün sen ya? Allah Allah. Ne değişti sen? Ne oldu? Sen değiştin vallahi ya.
Nasıl yani? Nasıl bir insandım da değiştim?
Bilmiyorum bu değil. Bu değil yani. Benim kızım bu değil, bu olamaz. İki tane saçma gördün sapıttın Pınar. Ben de biliyorum vurmasını. Fakat ben seni ezmek istemiyorum yani. Hayret bir şey ya. Hayır ne değişti hayatında da böyle oldun sen yani?
Artık mutluyum Murat. Yani senin yanında gerçekten mutluyum. Değişen bu.
Ha. Ee, o zaman çekil bakayım ben de patlatayım.
Aa, orada bir şey oluyor bak. Ah! Ah! Çok mu acıdı? Aa, çek elini canım. Çek elini yavrucuğum. Sürmeli mikrop kapar sonra.
Çocuklar bıraksın istersen hastaneye kadar.
Zahmet etmeyin abi. Araç var. Otomatik vites, tek ayak kullanırım.
Dikkatli kullan. Ha emniyet kemerini de takmayı unutma. Sonra Mehmet abi mail gönderiyor emniyet kemeri takmadınız diye. Kolay gelsin koçlar.
Basri abi, sizin için yaptım.
Ben de bunu yaptım.
Olmuş bunlar. Siz hiç hızlı trene bindiniz mi?
Müstehcen bir soru gibi geldi kulağıma Şenol. Sizi Lego gibi uçuça ekler, en arkanıza geçer, bilinç kaybı yaşatana kadar çat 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 titreşimi alırım der gibi geldi Şenol.
Hayır! Binmedik.
Saatte iki yüz elli kilometre hızla gidiyor tren. Kasarsan üç yüz. Şimdi o hızda giden bir trenden oldu ki düştünüz.
Olur mu canım öyle şey? O hızla kapıyı bile açamazsın.
Ben ibretlik bir iki örnek gördüm. Oluyor. Hatta ses hızını aşıp atabilirsek insanın canı gırtlağından değil de götünden çıkar diye bir teorim var benim.
Ho.
Keşke o hızda bir tren yapsalar da bunu deneyebilsek.
Resmen yönetim taktiği uyguluyor. Ölümü gösterip sıtmaya razı edecek bizi. Biz bu gidişle taş taşları kaybettiğimize seviniyor olacağız Şenol.
Oğlum adamda bir tılsım var la. Haftalardır döv bizi, döv bizi diye yalvarıyoruz adama.
Basri!
Hakkı.
Yeter lan yeter! Tatar hakkı derler bana. Aklını alırım seni. Yiyorsa gel birebir kapışalım. Ha? Yiyor mu? Ama kodu. Gelsene lan! Adam sağlıklı yirmilik dişlerimi söktü, koluma taktı, bileklik yaptı pezevenk.
Vah vah, pırıl pırıl da hiç de çürüğün yok, yazık. Ağrı kesici olarak ne verdi?
Şeker. Plasebo etkisi yapsın. İnandırırsan kendini geçer acısı dedi. Geçmedi.
Sen önce onları yutmadın ondan. Sonra ne oldu?
Sonra...
Basri abi! Basri abi!
O zaman fitil var istersen.
Çocuklar itinayla yardımcı olurlar. Bu fitili bulan adamı tıp dünyası nasıl ciddiye almış anlamıyorum. Adamın biri çıkıyor. Bir ilaç buldum. Derdine deva olacak ama götüne sokacaksın diyor. Ve onu vurmuyorlar.
Değil mi, değil mi? Acaba ilacın testerlarına durumu nasıl açıkladılar? Ben şimdi bu saatten sonra fitil mitil maazallah en iyisi şeker alayım, şeker.
Fitil?
Yok yok, şeker, şeker. Şeker alayım ben. Ya adam hazzı erteledim, zevkini çoğaltacağım dedi. Öğlen neredeysen seni bulacağız, bademciklerini söküp alacağız diye mesaj atmış. Sonra da onları kulağına takacağım, küpe olsun dedi.
Ulan.
Akşama da taş taşlar gidecek. Kademe kademe bitirecekler beni Şenol. İçimi boşaltıyor pezevenk. İçimi.
Süper. Benim sadece taş taşlar gidecek o zaman. Vallahi içim rahatladı. <laughs>
Ben dedim sana. Ona sevinir hale geleceğiz dedim.
Ne yapak?
Benim mahkemeye gitmem lazım. Bu kıyafetle, bu suretle. Hayır olsun.
Bugün çok zordu. Dört ayrı davayla uğraştım. Başım çatlayacak gibi anne ya. Param. Param var tabii canım. Yani <laughs> sordun soruya bak. Asıl sizin var mı bir ihtiyacınız, paranız? Evi falan yaptırıyordunuz. Ha, öyle mi? Ne kadar yollayayım? Benim şimdi param vadeli de tamam. Vadesi dolsun hemen. Tamam.
Bu kız da olmayacak ya.
Biliyorum kimse kolay olacak demedi ama kimse de kalkıp bu senin hayatının sınavıdır Ahmet demedi. Dağdan inmiş aç bir kurdun, ıssızda karşısına çıkan tombul, pembe yanaklı bir erkek çocuğu gibisin Feride. İkimiz için de çok zor. Lan gitti karı. Feride.
Pembe yanaklı erkek çocuğu gibi miyim? Gözündeki yerim o mu Ahmet?
Tesbihte hata olmaz biliyorum ama ne bileyim yani ben sanki ormanda aç bir kurtmuşum da sen de babaannesini yediğimin kırmızı başlıklı kızı. İkimiz için de çok zor.
Ahmet sen bu teşbih olayını hiç beceremiyorsun, kabul et. Aa, babaannesini yediğim kırmızı başlıklı kız ne be?
Ulan ikidir aç kurdu canlandırıyorum, laf söz etmedin. Hikayede kendi yerini beğenmedi. Haspam! Siz kafanıza göre bir rol seçin kendinize, biz ona göre tespihi dizeriz Feride Hanım.
Eski kız arkadaşım de mesela.
Sen benim eski kız arkadaşımsın. Bense seviye tespit sınavlarında çıkan şaşırtmacalı anlatım bozukluğu sorusuyum. Anlatım bozukluğunun giderildiği tek cümlede eski sıfatı fazlalık. Sen benim eski kız arkadaşımsın. Bense yetmişlerde çekilmiş arabesk sanatçısı filmleriyim. Bütün duvarlara resmini çizmişim. Ne zaman kamera senin yüzüne de olsa dişli bir türkü söylerim. Çiğ köfte yoğururken üstünde boğazlı kazak.
Ahmet tamam anladım.
Sen benim eski kız arkadaşımsın, bense Özdemir Asaf şiiri. Sana gitme demeyeceğim. Yine de sen bilirsin. Yalanlar istiyorsan yalanlar söyle. İncinirsin.
Ahmet gidiyorum. Dönüşü yok. Bitti.
Yaz kızım. Öncelikle bana kalbin kadar temiz bu sayfayı ayırdığın için sana ne kadar teşekkür etsem az. Canım arkadaşım benim. Seni çok seviyorum. Seni hiç unutmayacağım. Vallahi yazıyor. Bu kazilet karı da çıldırtacak beni.
Efendim, aynı şeyi birkaç ay evvel ben de Sabiha için söylüyordum. Keşke şimdi yanımda olsa da yine söylesem.
Yemezler. Kendince bütünleme yapmış, çalışmış gelmiş efendim.
Aferin kız, dik dur. Hakkı Şinasi Yurtsever, Sabiha Yurtsever. Sizi boşuyorum.
Ne?
Hakkı, ellerin kızlarını öpebilirsin.
Ama... Ama ben... Sabiha!
Of of. Aklımda ki kendimi hazır istemiyorum.
Ama davetiyeleri bile dağıttık aşkım.
Ya toplarsak da ben kapı kapı alırım tekrar. Tane dedim, tebessüm rahat ol. Ama hayalimdeki gibi olmalı.
Peki ya hayalindeki gelin ben değilsem?
Ya döveriz, avara canımı sıkma. Bu düğünü kafamıza tek şey sensin.
Sağ ol aşkım.
Eyvallah.
Tekin? Tekin ne yapıyorsun burada?
Gaza geldim ben. Gereksiz gaza geldim. İki tane dandik afiş gaza getirdi beni. Evet. Gaza gelme hemen diyecek bir tane arkadaşım yoktu ki engellesin. Yaktım, yıktım, attım, gitti bütün köprüleri Zehra. Koşarak geldim. Bu son basamakta kafama denk etti. D- dunk, dank. Çöktüm kaldım buraya.
Ne diyorsun oğlum? Vedat'ı mı dövdün sen yine?
Yok canım, ne döveceğim Vedat'ı. İstifa ettim. Hadi. Evet ettim. Müdüre hakaret ettim. Yapma. Yaptım. Şefin kulağına eğilip, ne haber Lale dedim. Ne lalesi? Göt. Şefim, kocaman götüm var. <laughs> O veznedeki o şekilli kıza sen bu kafayla gidersin evde kalacaksın kızım dedi. Ben şive yapmayı beceremem ki niye böyle konuştum kızla?
Lan oğlum sen niye el alemin karısına kızına laf atıyorsun lan?
E, siktir et o kızı da gözden kaçmasın. İstifa ettim. Ben götü boklu Tekin istifa ettim. Müdüre sataşarak hem de.
Ee, buraya niye geldin? Bana da mı atarak kalkacaksın?
Ben sana çok afilli laflar hazırlamıştım. Ee, hem de ne laflar. Duysan dibin düşer. Evlenme teklif edecektim sana.
Ne diyorsun lan, ne evlenmesi?
Yok yok, ne evlenmesi? Biraz önce gaza geldim dedim ya, şimdi normalim Zehra.
Oh.
Bu, bu son basamak, bu tozlu basamakta kırk beş dakika beklemek beni kendime getirdi Zehra. Bizden olmaz be güzelim. Sen ve benden biz olmaz.
Ne diyorsun oğlum ya? İkiniz de sözleştiniz mi? Ne yaptınız bugün?
Bizim ilişkimiz bitkisel hayatta. Sen kıyamıyorsun, bari ben çekeyim fişini. İkimizin de geleceğini kurtarmam lazım Zehra. Ben o adam değilim. Benim zannettim değilmişim. Kötü yanlarımı düşün. Ee, her anı aynı sıkıcı herifin tekiyim ben. Geç gelir.
Kamil, bak şu gıygıcıları kov. Bunlar benden para istiyor. Bak bunları ben çağırmadım, gönder gitsinler.
Sürpriz olsun diye Salih, seni şımartmak için.
Üf, ben hiç sevmiyorum böyle şeyleri ya. Darlandım vallahi. Bu nedir? Şampanya ne la? Bira mira yok mu?
How are me your mother? Bu ne? Kıymetliymiş. Şş, oğlum bir bak buraya bak. Yemeğimden çok saç ayıkladım. Ay çöreğini ısırdığımda içinden fırıncı ustasının ayak tırnağı bile çıktı. Ama bu nedir arkadaş ya? Bunu bunun içine nasıl düşürdünüz? Bu yüzük kiminse çıksın hemen bana hesap versin.
Bir saniye hayatım, sen yanlış anladın. Alabilir miyim?
Garson, şu kemancıları da gönder. Bak bunlar benden para sızdırmaya çalışıyor. Bak, şuradaki uzun saçlı bıyıklı adam Godaman'a benziyor. Gitsinler onun başında çalsınlar.
Beyefendi ısrarla anlamıyorsunuz. Bu görülmemiş bir şey. Nasıl bir şey bu ya?
Niye atar yapıyorsun lan?
Salih'im, hayatımın erkeği. Ben mutluluğu sende buldum. Benimle evlenir misin?
Of. Hep aynı şeyler ya. Bir diz çökmeler, Salih benimle evlenir misin demeler. Biriniz de Salih benimle eğlenir misin demez ki. İşte ben bu yüzden hep yabancı sularda yüzüyorum.
Ya lütfen hayır deme.
Tamam, düşüneceğim.
Aşkım.
Ya düşüneceğim dedim, şımarma hemen, otur. Ya kusura bakmayın ya. Aşk acısı işte, sapıttı. <laughs> Ankara'nın bağları var mı lan?
Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim.
Endirdin kaşlarını, bu bani, bu bani mi öldürdün?
İndirdin kaşlarını, indirdin kaşlarını.
Bu bani.
Tamam, tamam amına kodun şarkının amına koydum tamam ya. Bu uydusu vermek için kapatıyor ışıkları, ben biliyorum ya.
Oğlum şu uzunları söndür bari lan. Bütün apartmanı aydınlatıyorsun lan.
Olmaz abi. Korkar Feridem karanlıktan ya. Akü bitene kadar uyur inşallah.
Helal olsun. Ne kadar ince bir adammışsın Ahmet ya. Aynı doktorun hastası biliyorsun değil mi?
Gebertirim abi.
Tamam.
Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim.
İndirdin kaşlarını.
Kes tamam kes. Sen şarkı söyleme.
Rüstem abi. Abi ne yapıyorsun?
Beni alacaklar Murat. Dayanamadım gittim aldım bu alçak ödülü. Hakkıyla Şenol'u yaktım. Sizi de kül eyledim.
Abi gözünü seveyim sen neyi yanlış anladın ya? Yaşlı başlı insansın sen. Bu yaştan sonra seni hapse kim alsın ne yapsın abi? Gözünü seveyim nelerin hesabını yapıyorsun sen ya? Konuşur hallederiz nedir yani?
Geç şöyle otur ya. Otur şöyle ya. Ha işte böyle bak. Hatırlıyor musun? Her şey böyle başlamıştı işte. Tek fark senin üzerinde Türkan Şoray sabahlığı vardı.
Sahi hangisiydi Türkan Şoray? Benim isim hafızam rezalettir.
Boş ver, rahat ol abicim. Zaten yememiştim ben.
Her şeyi gözüme gözüme bulaştırdım. Oturacaktım oturduğum yerde.
Abi hepimiz aynıyız be Rüstem abi. Hadi filmini geçtim. Sevdiğimizin menkul bir değeri yok. Makul bir değeri olsun diyorum. E o da yok.
Peki ne yapacağız Murat?
Ne yapacağız abicim? Başımızı yastığa koyarken yarın ola hayrola diye koyacağız. Sabah başımızı yastığımızdan kaldırdığımızda bütün bunlar hiç yaşanmamış gibi davranacağız. Yeni günümüze böyle başlayacağız abicim. Düşünsene Rüstem abi. Yarın bütün gazeteler bizden bahsediyor olacak.
Eleştirmenler tam not vermiş filme.
Seyirci kapı pencere kıracak abicim. Kopya sayısını arttırın diye bağıracaklar.
Kanal kanal, gazete gazete peşimizden koşacaklar röportaj diye.
Rüstem abi, hayat bizim için yeniden başlıyor abi. Düşünsene birisi bizim için jeton atmış. Alo kep. Yarın çok güzel bir gün olacak be abi. Çok güzel.
Çok güzel.
İşte bu. Bakayım şuna bir ya. B S H Trakya Servis Bölge Müdürlüğü iki bin on bir C Ligi en başarılı servis ekibi. Bu ne abi ya?
Öyle mi lan? Yanlış almışım.
Neyse ya boş ver. Nerede kalmıştık? Yarın çok güzel olacak be. Çok güzel gün amına koyayım. Çok güzel gün amına koyayım. Bu ne oğlum? Bir tane yok lan. La bir tane haberimiz çıkmaz mı oğlum? Bu insanların bize garezi mi var lan? Arkadaş şimdi biz vizyona mı girdik? Yoksa kaçak sınırı geçip ülkeye mülteci mi girdik? Bu ne lan?
Param var Murat abi. P R yapacak mısınız diye sordum Hakkı'ya. Kredi kartı geçiyor mu dedi.
Yine elimde Joker varken bitti herkes ya. On tane kart çekeceğim şimdi ya.
Elinde Joker kalması ne oğlum? O nasıl bir oyunmuş lan?
Pis yedili. Bir tek bunu biliyorum. Gün yaparken annemin arkadaşlarıyla oynardık. Mark.
Sonra bizim haberimiz niye çıkmıyor? Ya bizim haberimiz niye çıksın ya? Bir poker terimi ezberleyeydik iyiydi.
Hayır bir tane haber olsa fotoğrafını çekip Twitter'a koyacağım, o da yok. Eşi dostu inandıramayacağız ya filmde oynadığımıza. Anam babam inanmıyor ya.
Kalkın gidiyoruz lan. Gala yapılmadı, basın gösterimi hakeza. Bari vizyonda izleyelim filmi ya. Vallahi bak, iki gün sonra kaldırırlar oğlum bu filmi vizyondan.
Doğru söylüyor. Bak bizim filmin D V D'si falan da çıkmaz Sadi. Ahmet, Soldier B Grand Horoscope.
Erol Büyükburç.
Evet. <laughs> Stil. Stil. Si Çelik. Allah seni. Sadi. Çek please.
Tabii tabii hesap bende ya. Ben vazife belledim zaten. Bu arada punishment.
Punishment ne lan?
Ceza.
Ay yavrum.
Hadi abisi, hadi abisi. Ne canım, iyi günler. Evire çevire vuruyoruz şişeleri.
Güne bakan göz yakan İsmail'in günleri. Güne bakan göz yakan İsmail'in günleri. Saatsiz marifsiz bir İsmail takvimi. Saatsiz marifsiz bir İsmail takvimi. Güne bakan
Piyango günler. Size çıktım bugün. Çok şanslısınız.
Siz kimsiniz?
Hiç kimse. Ama hiç kimseler arası çok önemli. Pardon yani.
Bir isminiz yok mu?
Varsayalım İsmail. Ne olacak? Neye yararı var? Siz kimsiniz?
İşler güçler.
İşler dediğin boş işler, güçler dediğin güç işler. Varsayalım iş yok, güç var. Güç neye yarar? Varsayalım iş var, güç yok. İş gayet yaramaz.
Ben sizi bir yerden hatırlıyorum ama çarşambalı mısınız?
Hayır. Çarşambasızım. Çarşamba günleri tatil günü. Çarşamba günleri bisiklet yoğun bakıma alınıyor. E, çünkü çok eski, gayet bisik ve az biraz let. bin dokuz yüz fi model. Halen bisikmesi ve letmesi masalsal bir durum. Yolum buradan geçiyor diye yanlışlıkla, gereksizce tanıştık. Varsayalım tanışmadık. Amorti günler.
Aa! Biz sizinle çarşambada uzun çarşıda Mahmut Semizoğlu'nun dükkanında tanışmıştık ya. Varsayalım Ferhan Şensoy abi.
Hiç böyle bir şey hatırlamıyorum. Yolum uzun, acelem var.
Nereye gidiyorsunuz?
Suriye. Esad çağırmış. Akil İsmail olarak. Gidip çözeceğim sorunu. İsmailsel ve varsayımsal bir açılım olacak Şam'da. Sonra akil akil Şam baba tatlısı yiyip döneceğim.
İyi de bisikletle Şam'a gitmek biraz zor tabii.
E, Bisik, Let ve ben toplu ışınlanma yöntemini kullanıyoruz. Varsayalım yokum.
Tarafından durdurulmuştur zaman. İsmail tarafından
Karşılaşmamız bir düştü. Benim ne işim var bu dizide? Sen ne haber la yeğene mi?
Çok zararlı, zararlılık yararlı. dokuz sekiz yedi.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata.